Gidip halı elli lira alacağına gelsin burada yirmi T L'ye alsın. Dışarıdan gelen domatesi yüzde elli aşağı fiyatla e, halka e, sunacağız.
Elazığ'da üretici Mehmet Salih Kıran, vatandaşların organik ve ucuz sebze yemesi için şehir merkezinde bulunan yüz elli dönüm alana organik sebze ekti ve vatandaşlara market fiyatından yüzde elli daha ucuza vereceğini duyurdu.
Burada da bir yüz elli dönüm ektik. Burayı şeye, orası kurutma yurt dışı için. Bizim Elazığ halkı oraya geliyordu yirmi beş otuz kilometre. Baktım e, kapasiteyi yakaladık. E, halka yakınlık olsun diye merkeze ektik. E, AFAD'ın e, alt tarafı. E, buraya dedik işte köye gitmesinler. Direkt merkezde alsınlar. Buraya organik ektik. Zaten oradaki de organik ama e, sıfır ilaç. Yani burada alıp e, yıkamadan yiyebilir halk. E, burada domates, biber, patlıcan, salatalık. Yani her şey var yani. Aileye böyle evlere hitap edeceğimiz e, bütün sebzeler var. Gelip e, kendileri toplayabilir. İstediği veya biz toplarız. Serbest yani, gelip kafasına göre istediği organik domatesi veya salatalık, biberini alıp dartıp gidebilir. Fiyatlar biz şöyle marketlere bakıyoruz. Eğer markette elli T L ise biz yirmi beş T L'ye vereceğiz. Eğer orada yirmi T L ise biz on T L'ye vereceğiz. Yani pahalı almasın halkımız.
Radyo yedi.